Evet. YouTube'dan izleyen arkadaşlar, Dark Souls üçün final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere elimizde küller var. O külleri buradaki tahtlara sunacağız. Sonra final boss'una gideceğiz. Yani öyle söylenir, öyle biliyorum. Şimdi param yetiyorsa bir level atlatmak istiyorum.
Welcome home. Very well, then take.
Param yemiyor. Fakirim. Bunu anladım.
Farewell.
Zaten. Bu kılıç full full. Full artı bu. Midir'in ruhunu bir kullanalım. Silahını sevmedim. Yani yüz yirmi k çok güzel.
Welcome. Very well, then take. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrow deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Şimdi yüzük taksam aslında bu altmış üç falan oluyor ama ben dayanıklılığı arttırayım, yok can arttırayım ya.
Let them Farewell, Ashen One.
Burayı, Blade'i göz göre göre çıkar. Evet, attım abi. Şimdi reis, reis nerede? Ha, şurada. Gael bize ne veriyor?
Aha, so.
Gael'in silahı var mı? Devirli arbelet. Anam mı ağlattı bu? Al bunu. Güzel bir şeye benziyor.
I took the mantle of Lord of Sin.
Kılıç da vardı. Kılıca gerek yok ya. Elimdekiler yeter şu an. Şimdi bir, <coughs> iki, üç, dört. dört tane taht var. Ee, şu tahtlara şeyleri verelim. Gael'in kılıcı daha iyiydi. Aga be gitti. Madem o kadar iyi kılıcı vardı, beni niye yenemedi abi? Şimdi şuraya külün birini verelim. Tamam. Ben yukarıya çıkalım. Agel hoş geldin. Vepiko hoş geldin. yedi yüz otuz dokuz. Al ama bak ben Gael'de o kadar ölmedim. Diğer bosslar bayağı canımı sıktı. Dur, buna en son vereceğim.
Tamam, bir iki üç. Tepedeki Lord kaldı. <coughs> O Lord'un da şeyini getirelim. Külünü koyalım. Sonra ver elini Hollywood. Bir reis vardı. Nereye gitti? Şerefsizler, beni ne uğraştırdınız? E, ne oldu şimdi?
The five lords sit their five thrones. All thanks to thee, most worthy of lords.
Evet.
Ashen One, with the lords as thy witness, bend thy knee afore the bonfire's coiled sword,
Çökmeyeceğim. Bir de çöktüm de ne oldu? Ateşin kölesi olduk.
and let the Lord's embers acknowledge thee as their true heir, a true lord, fit to link the fire. Ashen One, kill me.
Evet abi, D L C şeyden önce bitirdim. Hatıradır, bir fotoğraf çekeyim.
Noble lords of Cinder, the fire fades, and the lords go without thrones.
Yine mi terk ediyorlar? Tükürürüm ha.
Surrender your fires to the true heir.
Varis benim lan, ver o ateşi.
Ne yapıyorsun? Ateşi beynimden içeri sokuyorsun ya. <clears throat>
Let him grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame.
Geçmiş zamana tekrar mı geldik? Sebep? Ne oldu oğlum? Bu aşağıdaki ateş neydi ya? Teleport yeri gibi çalışıyor herhalde. Burada bir reis var. İskelet mi lan bu?
Kudurma, kudurma. Kırılıyormuş lan tahta. Allah belamı vermesin benim. Blok yapacağım diye. İbiş. Güzel canlı indirdim ama ha. Bayağı eridi adam. Olmaz. Bence son boss'tur. Dark Souls birin son boss'u da böyleydi. Kılıcı uzadı lan. Hayırdır oğlum? Tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım. O kadar vurmaya gerek yok. Ya koruğuna tüküreyim. Estus mu basıyorsun? O nasıl Estus? Canı fulledi ya. Bana böyle bir bilgi gelmedi ya arkadaş.
Yok ebesinin artık. Hayır. Hayır öldürme bak. Buradayken öldürme. Yıldırım geliyor yine. Öldün değil mi? Bak öldün bak, bir daha çıkma. Ehe. Ateşi mi? Bok yakarım o ateşi. Ateş bekçisini mi çağır? Çağırmıyorum lan, bana ne? Hmm. Çağır bunu öldür, sonra ateşi yakamazsın. Yakmayacağım abi ateşi, bana ne? Crash Keyboard hoş geldin. Lan bura ne alaka? Aa ölmüş.
Iıı. E niye D L C'ye geldim ya? Horluyor musun? Değilim ya. Bir tane közüm kaldı. Son közümü de bastım. Bir de ben kendimi nereye teleport edeceğim ki? He, burası. O zaman ateşi üstüne al. Abi ateşi nasıl üstüme alacağım bilmiyorum. Öncekinde <coughs> tuttum şey yaptım. Ee, ateşi yaktım. Kölesi olduk. Çıktık gittik. Ateşi yakmayacağım. Benim amacım yani o ateşin yanmamasını sağlamak. Üç tane şerefsiz vardı ya. Gvondi miydi neydi? Onun dört tane oğlu vardı. Daha bir tanesi isimsiz kral. O benim şu an e, kıyafetlerini giyiyorum. Adamlar ejder tarafına geçmiş. Ne güzel. Diğer iki tane, bir tanesi yılan, bir tanesi koca memeli, e, ışığı getiren kadın. Bir tanesi de uyuyan vardı işte şu bir gerideki yer. Üçünü öldürdük. Ateş bekçisini mi çağıracağım? Kutsence ne demek? Ateşi alırken mi? Ateşi yakmasına izin vermek istemiyorum abi ben bunu. Öldüreceğim ben bunu. Yakmayacağım abi.
Romanya hoş geldin. Vuramıyorum. Animasyonu mu geçeceğim?
The first flame quickly fades.
<coughs> Sönsün gitsin ya. Bana ne?
Darkness will shortly settle.
Abla yakarsam vallahi ümüğüne sokarım şu bıçağı.
But one day, tiny flames will dance across the darkness, like embers linked by Lords past.
Ses gitti. Ver lan onu. Yakmayacağım abi.
Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers.
Tamam, ateş benim olsun abi. Yakmayacağım ateşi falan. Tüm gücü burada ben mi aldım? Abi güzel, yakmayalım. Güzel. La dur, telif yiyeceğim. Telif yiyeceğiz. Çık.
Tamam, New Game değil mi bu? Tamam, yollasın New Game'e, bir şey olmaz. Çıkacağız zaten. Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Final. Bitirdik oyunu ya. Vallahi billahi. Birinci oyunu. Tamam, geç geç. Aga be, tipe bak. Ee, bir saniye bakalım. Ne kadarmış? Dark Souls biri dört yüz yirmi iki ölümde. Dark Souls üçü yedi yüz kırk ölümle bitirmiş olduk. Bütün D L C ile beraber ee, bir sonraki seri Dark Souls iki olacak arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.